Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bakla yoğurtlaması yapacağım. Yıkayıp ayıkladığım baklaları kevgire, delikli kevgire yerleştiriyorum. Buharda pişireceğim baklalarımı. Doğramadan pişireceğim bütün olarak, daha sonra doğrayacağım. Tencereme de suyumu koydum, kaynadı. Kevgirimizi tenceremizin üzerine yerleştirdik. Üzerini de kapatıyoruz. Baklamız yumuşayana kadar pişecek. on beş dakikadır buharda kaldı. Şimdi kontrol ediyorum. Üstten bir tanesini alıp bakıyorum. Çok güzel pişmiş. Eğer pişmemiş olsaydı biraz daha bekletebilirdim. Sarımsaklı yoğurt için dört beş diş sarımsak kullanıyorum. Tuz. Yoğurdu kabımıza alıyoruz. Dövülmüş sarımsağımızı da yoğurda ekliyoruz. Bir yemek kaşığı zeytinyağı ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Sarımsak, yoğurt ve zeytinyağı. Tuzumuzu da eklemiştik. Yoğurdumuza ekliyoruz. Yoğurdumuz ve baklamızı karıştırıyoruz. Bir tutam doğramış olduğum dereotunu da ekliyorum. Tabii ki dereotu tercihe bağlıdır. Dereotuyla da karıştırıyorum. Bakla yoğurtlamamızı bu şekilde tüketebileceğimiz gibi üzerine basit bir sos hazırlayıp dökebiliriz. Şimdi onu da göstereceğim. iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı, bir çay kaşığı kırmızı toz biber karıştırıyoruz. Üzerine gezdiriyoruz. Biz e, bakla yoğurtlaması diyoruz. Yapıp deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.